Salı sallanır. Bu lafı büyüklerden çok duyduk. Ama neden ve neden tam da bugün bu laf kulağımıza bu kadar dokunuyor? Pazartesi sendromunu atlattık. Şimdi geldik salıya. Hani derler ya, salı sallanır. Peki bu söz nereden çıktı? Gerçekten bir karşılığı var mı? Kadim sözlerin çoğu halk hafızasından çıkmadır. Ve bu da onlardan biri. Bu söz öylesine söylenmedi. Eskiden Anadolu'da pazarlar çoğunlukla pazartesi ve çarşamba günleri kurulurdu. Pazartesi hafta başıydı. İnsanlar alışverişini yapar, çarşılar kalabalık, cüzdanlar doluydu. Ama salı arada kalırdı. Pazar kalabalığı dağılır, dükkanlar boşalır, esnafın eli ayağı kesilirdi. Ne alış vardı ne satış, durağanlık çökerdi. İşte bu yüzden salı geldiğinde insanlar bugün işler sallanır demeye başladı. Ne iş tutsa tam gitmez, ne pazarlık yapsa gönle sinmez. Ve zamanla bu hal bir deyim oldu, salı sallanır. Sadece çarşı değil, bazen gönüller de kararsız olurdu salı günleri. Ama her gün gibi salı da niyetle şekillenir. Dengede kalmak her günü sağlam kılar. Yeşim Öğüt'le Özden Öze yolculuğumuz devam ediyor. Dengeyi bulan, günü de kendini de hafif taşır.